I think the girls with their nails done now.
Evet, selam arkadaşlar. 5 Haziran 2024 Kore yama notlarına hoş geldiniz. Bugünkü Kore yama notları gayet yani çok aşırı iyi değil, çok kötü değil. Zaten geçen hafta globali hatırlıyorsanız bir sürü klas değişiminden dolayı çoğunu okumamıştık ama gelen birkaç tane içerik vardı. Onların üzerine durmuştuk biliyorsunuz. Onun dışında genel mekanikler, PP değişimleri, işte hesaplama formülleri değişimi vesaire, onları sadece genel geleceği şekilde anlatmıştık. Detaylı sınıflara girmemiştik. Ve bugünkü Kore yama notlarını da görmeyeceğiniz üzere öyle bir karakter değişimi, büyük şeyler yok. Çünkü biliyorsunuz BDO böyle büyük değişimler getirdiğinde önce Global Lab'de birazcık test eder. Sonra gerçek test sunucusu olan Kore aktarır. Orada da böyle bir süre test eder. Ondan sonra diğer bölgede gelir. O yüzden şu an henüz daha alfa testini Global Lab üzerinde test ediyor. Bir süre ayarlayacaklar, deneyecekler bir şeyler. Ondan sonra Kore'ye gelecek vesaire derken bize gelişi zaten bir ayı bulur diye tahmin ediyorum en az. O yüzden o kısımları çok beklemeyin. Eğer bugünkü videoda onu bekliyorduysanız yanıldınız. Ama onun dışında Global Lab'deki kalan şeyleri hatırlıyorsanız onların çoğu geldi. İzlemediyseniz de 31 Mayıs 2024 Global Lab yama notlarını izleyin. Çünkü orada anlattığım her şeyi burada hızlı hızlı geçeceğiz. Çünkü Kore videosunun amacı zaten onu hatırlatmak biliyorsunuz. Evet, öncelikle gelen değişim. Bazı guild yetkileri, işleri değiştirdi. Bunlar çok önemli değil. Zaten guild yetkileri geldiğinde bu sistemi hemen ayarlayıp ona göre entegre eder. Ve bize direkt değişmiş versiyonu bile gelmiş olabilir. O yüzden geçiyorum bu kısmı. Çok önemli değil. <clears throat> Mastery olan, yani yaşam becerisi olan takılara, kıyafetlere Cron kullanımı eklenmesi. Bunu zaten Global Lab'de söylemiştik. Artık zaten önceden de duyurusu yapılmıştı. Onu da söylemiştik yama notlarında bir ara. Artık Logia'dır, işte Geranoa'dır, Manos'tur, takıdır, kıyafettir. Bunların hepsi Cron harcanıyor. Miktarları zaten şöyle yazıyor gördüğünüzde artık Cron kullanımı düşmeyecek. Takılar kullanıldığında diğer sarı takıları basar gibi biraz daha farklı olduğunu unutmayın. Onu zaten globalde anlatmıştım, o yüzden geçiyorum. Bu craft tarifi olayı bize direkt bu yama geldi. O yüzden geçiyorum. Grant Gold Bar 10G ne lan? Böyle bir eşya var mı? Ha, 100 Silver Reward da bu gelmiş. Ha, okey. Okey, tamam şimdi oldu. Okey. Bu nişanı verip bunu alma geldi. Ve balığı verip bunu alma gelmiş. Okey. Bize de bir haftaya gelir bu herhalde. Çok büyük olmaması gerek bunun. Eretea olayı aynısı bize de geldi. Bu yama geçiyorum. Liana olayı aynısı şey geldi. Aynen. Ay yo pardon, bu önerilen görev. Tamam. Hiç önemi yok bunun, geç. Bağlantı noktası Fetih Savaşı kısmına bakalım ne gelmiş.
Okey. Ha, bu şey Cron yemeğini özel saldırı kaçımı %5 eklendi. O yüzden PvE'de bunun etkisini birazcık göreceğiz. Göreceksin. Çok azıcık daha tank olacaksın PvE'de. Ama PvP'de bayağı önemli. Biliyorsun Special Attack Evasion Rate oyundaki en önemli statlardan biri. Onun %5 yemeklerin kendinden gelmesi güzel bir değişim bence. Sonunda eklenmiş. Biraz PvP yemek rotasyon yapanların sayısı azaltır, rahatlatır. Onun için kaya takıları ve kimera küpeleri kaldırdı. Artık çok yüksek gear olanlar bu takıları takıp da düşük caplere girip insanlara avantaj sağlayamayacak böylece. Mantıklı bir ama geç gelmiş bir değişim bence. Onun dışında Mediah ve Valencia bölgesinde maksimum 8000 canla katılınabileceği dair cap limiti geldi. Bunlar bu arada bölge diyor ama Node War'ı kapsayan bir şey. Fetih savaşları değil arkadaşlar. Node War'lara böyle bir değişim geldi bilginize. Onun dışında geçen Node savaşına katıldığımda ben de öğrendim bunu. Harbiden Node War sistemi değişiminde tedarik dükkanı eklememişler. Sonunda bunun <laughs> önemini anlayıp eklemişler. Herkesin çadırı olmadığı, herkesin işte tedarikten önce üzerine 50'şer tane bundan almadığı gerçeğini sanırım BDO bir tık geç hatırlamış ya da kendileri savaşlara katılmadığı için hatırlayamamış olabilirler ki ben tahminim bu. Çünkü yani gerçekten Node War savaşan böyle bir şeyin kullanımını nasıl, hangi kafayla kaldılar bilmiyorum ama <laughs> yani çok komik abi ya, neyse. Bunu geri eklediler arkadaşlar. 50 milyon klan parası kullanarak maksimum bir tane kadar kurabiliyorsun artık buradan. İşte kurulum binasıdır, işte tamir işlevidir vesaire yapabiliyorsun. Tuzak alma vesaire. Mantıklı olmuş zaten başta kaldırılması, hatta kaldırılması değil. Bence %100 unutmuşlar abi. Yani böyle bir şeyin kaldırılması yani çok saçmaydı. Bilmiyorum. Neyse, onun dışında bu duyuru bizde de yapıldı, o yüzden geçiyorum. Arayüz bize direkt bu arayüz kendi beraber geldiği için geçiyorum. Direkt şuradaki düğmeden bahsediyor. Kore'ye bu geç eklendi biliyorsunuz. Ve bu kadar. Evet, işte gerçek bir Kore notları. Normalde zaten böyle olmalı ama geçen hafta biliyorsunuz biraz Quality of Life kategorisi fazla uzun sürmüştü. Normalde Kore notları zaten bile kısa sürer. Evet, hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı, isterseniz 2,5 TL member olabileceğinizi, video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Onun dışında benim kanalımı izlerken adblock'unuzu kaparsanız bedava destekleyebileceğinizi unutmayın. Zaten tüm reklamlar bir tıkla geçici formatta ayarlı olduğunu unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.